Ee, Pakkan Okulları'nın kurucusu Yasemin Pakkan'la birlikteyiz. Yasemin Hanım, E T Z'de olmayı neden seçtiniz?
Ee, bir okul açtım. Ee, çok güzel öğretmenlerle birlikte çocuklarımızla müthiş bir e, yaşam hazırladık kendimize. Ama öğretmen eğitimini çok önemsedim. Ee, eğitimde teknolojinin yanlış kullanıldığını ya da kullanılmaması gerektiği üzerinde duruyorum. Ee, teknolojiye ne zaman başlamak, teknolojik materyalleri ne zaman kucaklamak konusunda e, soru işaretlerim var. Öğretmenlerimi bu konuda olabildiği kadar dünya hızla değişiyor. Bu değişime ayak uydurtmaya çalışıyorum. Ee, genç nesil e, bence, e, ben tabii yetmiş dörtte öğretmen oldum. E, teknoloji hiç yoktu. Teknoloji bizim parmaklarımızdı. Hiçbir şey yoktu. Tahta, tebeşir ve biz. Ama bugün bakıyorum, e, teknoloji kullanalım derken bu materyalleri zamanından erken kullanmak ve da ya da yanlış değerlendirmek bence e, amacından uzaklaştırıyor diye düşünüyorum. Buraya geliş sebebim de e, günden güne her an o kadar büyük değişiklikler var ki e, okuluma bu değişiklikleri götürmek istiyorum. E, yeni yüzlerle tanışmak istiyorum. Sen soru sormadan devam ediyorum hemen. Yeni yüzlerle tanışmak, gerçekten teknolojinin şu anda hızla değişimini fark edebilmek bir okul kurucusu için bence olmazsa olmaz.
Peki son olarak sizce tek kelimeyle E T Z ne demek?
E, bence e, eğitim camiasının e, bir çatı altında e, arada bir buluşurken böyle güzel bir yapıda, böyle güzel bir organizasyonda e, şu an bütün öğretmenlerin kalbi burada atıyor. Ben eğitim teknolojileri zirvesine gidiyorum. Bir vay e, hemen herkes, herkesin çok bir ilgisini çekmiş durumda. Böyle bir çatı altında tüm eğitimcilerin bir arada oluşu, bir arada nefes alması, fark etmesi müthiş bir şey. Tebrik ediyorum. Şahane bir organizasyon.
Biz de sizi çok tebrik ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ağzınıza sağlık.